Ben şu video çekiyorum ya zaten.
Röportaj da yapacağım daha.
Ben Yunus Emre Mahalle Muhtarı Güler Savaş. Birlik ve beraberliğimiz için e, ilk teravihde lokma dağıttık. İkinci teravihden sonra tekrar lokma ikramında bulunduk. E, komşularımızla mahallemizde iç içe birlik beraberliğimizi yaşatmak adına lokmalarımız devam edecektir. Teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Yunus Emre Mahallesi sakiniyim. Ramazan ayında bu tür etkinliklerin olması çok güzel. Birlik ve beraberliği, dayanışmayı güçlendiriyor. Bu nedenden dolayı mahallemiz muhtarına çok teşekkür ederiz. Allah lokmalarını kabul etsin. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Yunus Emre Mahalle Muhtarımız Güler Savaş Hanımefendi'nin Ramazan ayı içerisinde birlik beraberliği sağlamak, halkla iç içe olmak adına düzenlemiş olduğu e, teravih sonrası Sultanahmet Camii'nde e, ikram ettiği lokmayı dağıttık. Vatandaşlarımız e, Osmanlı kültüründen gelen lokmanın tadına baktı. Hem de birlik beraberlik içerisinde bir Ramazan'ı şerifi daha bir huzurlu yaşaması, gençlerimize, çocuklarımıza e, bu huzuru, etkinliği veyahut da geçmişten gelen kültürü yaşatmış oldu.